Şimdi birincisi Çinli veya alternatif diye nitelendirilen bir marka almıyorsunuz. Piaggio alıyorsunuz. Park imkanı var. El freni var yani. E, dengede durabiliyor kendiliğinden. Bunu satın alıyorsunuz. Üç teker var. Yola tutunuş kolaylığı veriyor. Michelin City Grip'lerle geliyor. Bunu satın alıyorsunuz. iki yüz altmış kiloluk bir taşıma kapasitesi alıyorsunuz. Totalde iki yüz altmış kilodan bahsediyoruz arkadaşlar. İşte bir orta sınıf enduro falan herhalde o kadardır yani. Çeyrek tonu şu yüz yirmi beşe yükleyip yolunuza gidebiliyorsunuz. Çeyrek tonluk yükleme kapasiteniz var. Ve yüklediğinizde şeyden korkmanıza gerek yok. Acaba aşağısı eğilecek mi, o olacak mı? Piaggio arkadaş. Piaggio yani bu evlatlık olur. Çocuklarınıza da miras kalır. Bakın köprünün birleşim yerlerinden geçerken böyle bir aşağıda biri yukarıda olur ve zıplarsın ya böyle. Arkadaki bağımsız amortisörler, süspansiyon sistemi bunu çok güzel tolere ediyor.
Motosiklet Vizyonu YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımızda üç tekerlekli, ticari odaklı, kurye odaklı bir scooter var. Nedir bu? Hemen bakın. Piaggio Mymoover modeli arkadaşlar. Ülkemizde e, YouTube Türkiye'de ilk olacak ve uzun bir sürede büyük ihtimalle tek olarak sadece benim kanalımda bulabileceğiniz bir incelemeyle beraberiz arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de bu motordan bir tane var. iki bin yirmi bir ya da yirmi iki yılında öyle sanıyorum ki fuardan e, iki adetten bir tanesi satın alındı. Sahibi Burak kardeşim bana ulaştığında dedim ki hay hay, dedi ki ben dedi böyle böyle bir motor var, çeker misin, düşünür müsün? Dedim ki tabii ki kardeşim, şu anda Eminönü yakınlarındayız. Olabildiğince en sakin yere kaçmaya çalıştım. Sizlere detayları vermeye çalışacağım. E, açıkçası videoya giriş yapmadan önce e, ben de biraz araştırma, çünkü ben benim de görüp bilmediğim bir motordu. Ee, özelliklerini gördükçe e, benim de şaşırıp ya ülkemizde neden tutmamış dediğim e, bir scooter. E, özellikle artılarını saydığımda göreceksiniz. Bakın arkada iki teker var birbirinden, e, iki teker ve birbirinden bağımsız e, arka süspansiyonları vesairesiyle gerçek bir İtalyan arkadaşlar. Birazdan dediğim gibi şu detaylara falan girdiğinizde araba torpidosu sağlamlığında ve arka çantasının E, totalde iki yüz altmış kilo yük alabilme kapasitesinden bahsettiğimde gerçekten siz de şaşıracaksınız. E, videoya giriş yapmadan önce kanalımıza abone olmanızı, yorum yapmanızı, beğeni tuşuna basmanızı, hype tuşuna basmanızı, bütün bu aralar YouTube bir sürü bir şey çıkardı arkadaşlar. O tuşlara basmanızı rica ediyorum. Ben de videoda e, devam edeyim. Sizlere teknik verilerle başlayayım. Sonrasında burayı uzatmadan sürüşe geçeyim. yüz yirmi beş C C tek silindirli bloğu var arkadaşlar üzerinde. Sıvı soğutmalı olduğunu bu arada belirtmek isterim. on nokta sekiz beygir güç ve on Newton metrede çekişe sahip. Dediğim gibi ticari odaklı olmasının yanı sıra mesela şöyle düşünün. Bunun arkasına birazdan bakın, hatta önden bir göstereyim. iki yüz altmış litrelik Şöyle amortisörlü, sağda ve solda amortisörle kendisi ayakta duran. Bakın görüyor musunuz? Bir kaskım içinde bebek gibi kaldı ki benim kaskım dev gibidir arkadaşlar. iki yüz altmış litrelik. Bunları böyle alırsanız tek parça oluyor. Raf gibi de yapabiliyorsunuz. Yani bakın elim araba bagajı gibi ta koltuk altına kadar giriyor. Devasa bir e, depolama alanı ile geliyor. Dediğim gibi ticari odaklı olmasının yanı sıra misal şöyle bir şey olabilir. Her şeyini alacaksın. Kamp sandalyeni, çadırını, işte ocağını, yemeğini, erzağını, inanın bir e, ufak araba bagajı kadar depolama hacmi sunuyor size ki bunun önünde de şu anda bu çıkarılmış, ancak burada da bir e, laptop çantası gibi düşünün. Şuraya bir sırada e, ince bir evrak koyacak çanta var. Ön tarafta da yirmi litre taşıma kapasiteli e, bir sehpası var ki bu da sağlam arkadaşlar. Buna da ben baktım, böyle tel maşa bir şey değil. Dediğim gibi bir İtalyan kalitesi satın alıyorsunuz. E, bu açıdan baktığınız zaman kaliteli bir scooterla karşı karşıyayız. Şimdi arka bagajdan bahsettiğimizde bir hemen size şey bahsedeyim aklımdayken. Arkadaşlar bu scooter'ın arka e, süspansiyon kısmı, siz böyle viraja yattığınızda bu çantada e, şu anda ben size globalden videolar bulup üzerine bindiriyor olacağım. Siz göreceksiniz. E, viraja yattığınızda bu tarafa doğru çantada artçı gibi yattığınız yöne doğru eğilerek sizin sürüş dinamiğinizi e, koruma amaçlı bir sistem var. Ben bunu buraya getirirken de biraz test ettim. İnanılmaz farklı bir şey. Sanki böyle benimle yatıp benimle kalkıyor. Sürüşümü bozmuyordu. Bunu beğendim. Böyle bir teknolojiyle geliyor. Şimdi baktığımız zaman selesi yetmiş altı santim. Bunu gerçi sürüşte de göstereceğim ayaklarımın değmesi şeklinde. Ayaklarım rahat bir şekilde yere değiyor. Ben bir yetmişim. on litrelik depomuz var ki e, yakıtını sorduğumda Burak'a, abi dedi ben dedi buna iki yüz kilodan fazla yük taşıdım dedi. E, kendisi bir yere bir paket götürmüş. Paket dediysem böyle elektronik cihaz yüklemiş sekiz on tane. Onların dedi ortalamasına baktığımda dedi abi iki yüz on kilo civarı ediyor dedi. Ki buradan da teyit etmiş oluyoruz. iki yüz kilonun üstünü minimum aldığını teyit ediyoruz. Abi dedi onu götürüp geldim dedi, ölçtüm dedi. üç litre civarı yak dedi. E tabi doğal olarak dolayısıyla e, yük taşıyorsunuz. Motor daha çok güç sarf ediyor. E, bakın şöyle göstereyim. Ön arka e, totalde üç lastik. E, bunların yere sürtünme katsayısı vesaire. E, siz de biniyorsunuz. Tabii ki üç litreye çıkması yüklü durumda gayet normal. Ama abi dedi, dedi normalde iki yedi, iki buçuk civarı dedi yakıyor ki yine dönecek olursak bu üç tekere rağmen bence iki yediler ki üç bile bence kabul edilebilir bir seviyede. Şimdi bunda kara kutu diye bir şey var. Global sitesinde gördüğüm. Orada diyor ki işte araç verilerini bilmem nelerini paylaşabildiğiniz, e, analiz edilebilen E, bir kayıt sistemi var diyor. O büyük ihtimal beyinden oluyor arkadaşlar. Yani bunu sahibi de çözememiş. Abi dedi ben öyle bir şey duymadım. Ya da dedi belki dedi yurt dışındaki dedi şeylerde vardır dedi. Hani ben de öyle bir şey dedi servise götürüyormuş. O, o dedi orada da öyle bir şey duymadım görmedim dedi. Kara kutuya soru işareti koyuyorum. Ne olduğunu ben de tam olarak çözemedim. Belki de şey olabilir. Hani sürüş dinamiklerinizi ölçtüğünüz, e, son hızınızı kaydeden bir hani rotanızı, o kontak açtığınızda kaç kilometre yol yaptınız, ne yaktınız gibi kaydeden bir yol bilgisayarı gibi bir şey de anlayabiliriz belki. Orayı tam oturtamadım ve teyit edemedim. Şimdi parça durumunu sorduğumda ise hani dedim ki ya Türkiye'de tek, sen dedim bunun parça ihtiyacı durumunda en kötü hani kayışını bilmem nesini şusunu busunu nasıl dedim yapıyorsun? Abi dedi bu Vespa'nın yüz ellilikleriyle de birçok parçası aynı dedi yürüyen aksam kısmında. E, hatta beyni e, bir arıza vermiş. Bakın şöyle göstereyim. Şu beyin Vespa beyni arkadaşlar. Birebir orijinaliyle değiştirmiş. Nerede o? Aldık mı biz onu? Aşağıda bir yerde kaldı. Bakın bir saniye. Şu Vespa beyni yüzde yüz birebir uyumlu dedi. Zaten e, kendi ekosistemindeki diğer bir scooter olduğu için e, parça durumunda dedi hiçbir sorun yaşamıyorum. Spesifik parçalarda da dedi kişi ön far geri geri gelirken bir çatlamış. Onu dedi İtalya'dan dedi üç hafta gibi bir süre dedi getirttik. Çünkü Avrupa'da satışta ve yüksek oranlı bir şekilde satışta bir olan, e, olan bir scooter'dan bahsediyoruz. E, yürüyen kısma geldiğimizde önde global sitesi on dört yazıyordu ama ben yanına eğilip baktığımda arkadaşlar önde on altı, arkada on iki inç lastikler görüyorum ki fabrikasyon lastiği Michelin City Grip ile beraber geliyor. E, bunu da belirtmek istiyorum. Yine bir kaliteli e, lastikle geliyor. Kombine fren sistemimiz var. Full disk arkadaşlar. Frenleme A B S olmamasına rağmen ben beğendim. Çünkü dengede duruyor. Bu arada bakın orta ayakta durmuyor. Gördünüz mü? Birazdan size bunu da göstereceğim. E, yani teknolojileriyle beraber aslında gariptir. Ülkemizde niye tutmadı, niye satmadı dediğim e, scooterlardan birisi. Önde iki yüz kırk milimetre diskimiz var. Arkada ise iki yüz milimlik çift diskimiz var. Ee, ön kısımda şöyle bir şey var. Bu orijinal camı arkadaşlar. Şuraya uyarı vermiş. Ee, hızlıca hani söyleyeyim. Gün ışığında diyor yazın bu mercek etkisi yapıp ön kısmı eritebilir. Dikkat yazmış. Nitekim de burada bir ee, bakın erime yapmış. Yani bu camın e, yüksek e, ısıda güneşte mercek etkisi yaptığını da göz ardı etmemek lazım. Şimdi ön tarafa geliyoruz. Burada bakın dedim ya orta ayakla durmuyor. Kendini kilitliyor arkadaşlar. Ben bunu indirdiğim zaman lap diye bir tarafa devrilir. Orta ayak yok bunda. Sağ tarafa geliyoruz. Sağ tarafta da elektronik parkımız var. Şu anda el freni gibi düşün. Hani e, şu şuralarda bir el freni oluyor ya. Bunun e, bütün sistemi kilitleyen bir fren olduğunu düşünün. Bakın motoru şu an ittirsem yürür mesela.
Gidiyor. Ama çektiğim zaman el frenini lap diye sabitlemiş oluyorum. Şimdi burada anlatacağım şeyleri başka neler var bilemiyorum. Yine e, elcikler orijinal geliyor. Baktığınız zaman bakın şu şeyler, hissiyatlar gerçek bir İtalyan arkadaşlar. Yani hani öyle e, günümüzde bazı Japonlar şunlar bunlar Japon diyoruz. Vietnam'da, Malezya'da bilmem nerede üretiliyor ya. Gerçekten kaliteli bir İtalyanla beraberiz. Dediğim gibi yani ben bu modeli ilk duyup araştırdığımda ya dedim nasıl ülkemizde tutmamış, nasıl yani olabilir böyle bir şey dedim. Açıkçası üzüldüm. Yollarda bolca görmek isterdim. Yine arkadan şöyle bir aydınlatmayı da göstereyim size. Sonrasında sürüşe geçelim. Sürüşte de yine göstergeyi vesaire size anlatacağım. Bakın. Bu arada buradan arka çantayı açıyorsunuz. Çantayı buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Dörtlüleri bir yakalım. Uyarı sesini görüyorsunuz. Halojen sinyallerimiz var. Arkadan da yine böyle gözüküyor. Arka kısım kapalı. Çamura bilmem neye en azından kendinizi koruyabileceğiniz bir şey. Şunu kapatalım, etrafımıza da rahatsızlık vermeyelim. Hemen hızlıca anlatayım hatta. Uzun kısa sinyaller. Kornamız var. Basmayalım, etrafta insanlar var. Dediğimiz gibi arka çantamızı buradan açıyoruz. Burada marş düğmemiz var. Ekranda ise analog dijital birbirine yedirilmiş. Motor ikaz ışığı, yağ uyarı ışığı, park, e, şu el frenimiz çekili, onun uyarısı var. Benzin ikaz ışığı, hız göstergemiz, e, saat, trip bir, trip iki değişiyor. Ben burada baktım buna. Odometremiz var. Anlık yakıt vesaire yok. E, durum böyle arkadaşlar. E, şimdi bana bir müsaade edin. Ben kaskımı vesairemi takayım. Sürüşten devam edelim. Piaggio Mymoover Türkiye'de ilk ve tek olarak motosiklet vizyonunda devam ediyoruz.
Şimdi sürüşe çıkmadan önce şunu göstermeyi unuttuğumu fark ettim. Anahtarı off'ta mı? Değil. Sele altı şimdi boş değil. Depo var. Önünü de boş yapabilmesi için ee, bu mekanizma içerisinde. Burada deposu bilmem nesi var. Gayet yeterli. Şimdi bakın. Ee, şunu bir takalım. Motosiklet orta ayakta veya yan ayakta değil. Görüyor musunuz? İşte bunu neyle sağlıyor? Dengeyi bununla sağlıyor.
Fıtı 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 fıtı.
İttireceğim. O da parkla bak. Ne ileri gidiyor, ne geri gidiyor, ne yana yatıyor bak. Bu olay çok güzel, çok pratik.
Çok güzel, çok kompakt. Bir hız beklentiniz olmasın tabii ki. Zaten böyle bir motora bir hız beklentisi olamaz insanın. Ee, kurye odaklı da olabilir. Dediğim gibi videonun başında ee, <laughs> manyağın tekisin. Arkadaş ben tam da böyle bir şey arıyordum. Bütün kamp malzemelerimi basayım da dere tepe gideyim diyorsanız. Okey. YouTube'da kanalı hatırlamıyorum. Ben de severek ara ara düşüyor önüme, izliyorum böyle. P C X'ine römork takmış adam, kampçı. Mesela al, böyle bir şeyin varsa öyle bir şeye gerek yok. Şimdi bir sürü şeye geçelim. Bakın dediğim gibi kendi duruyor ayakta. Orta ayaktan kurtarmaya, yan ayaktan kaçmaya şeye uğraşmıyorum. Önce yine poşet askımız var. Burada bir depolama, küçük bir şaşal su falan girer. Böyle bir imkanımız var. Gösterge bizi selamlıyor. Gayet okunaklı. Şimdi sol tarafı açtığımda artık motor benim ayaklarıma muhtaç. Dengede durmak için ne yaptı? Kapattı kendini. Bu arada ön camı yani benim kafamın da üstünde kalıyor. Bildiğim bir kutunun içine oturuyor gibiyim. Şimdi sağ tarafta da el frenimi de indirdim. Bakın artık ileriye geri sağa sola. Motosiklet tamamıyla sürücüsüne muhtaç halde. Şimdi bastığım zaman harekete hazır. Şöyle bir şehir içi trafiğine çıkalım. Bak sol lastik, sol, e, sol konuşamadım. <laughs> Sol arka lastiğimi geçirdim. Hiç bana vurmadı bile. Niye? Çünkü sol taraf sağda oynadı. Sağa zıplatmadı. Bağımsız amortisör dediğimiz olayın güzelliği bu. Bunun bir benzeri Dofen'de de vardı biliyorsunuz. üç lastik. Tutunma olarak konuşuyorum. Michelin City Grip. Bunlar hep nedir? Sevdiğimiz şeylerdir tutuş anlamında. Motosiklet her şeyle kaliteli geliyor. Arka çantasına bile sağlı sollu amortisör koymuşlar. Ve çok dayanıklı yani şu dediğim gibi araba torpidosu gibi. Tam bir İtalyan'a biniyoruz şu anda. Aynaları çok beğendiğimi söyleyemem. Yuvarlak aynalar klasik. Omzumu gösteriyor. Şuradan soldan devam edelim. Yeşil yanıyor. Şu anda viraja attığımda çanta da benimle yattı. Ben aynadan gördüm ama size bunu dışarıdan çekmeye gösterme imkanım olmadığı için videonun başında dediğim gibi videolar koyarak göstermiştim. Bu sürerken güzel bir hissiyat yaratıyor. Çünkü yük taşıdığınızı farz edin. Arkada yüz kilo. Hadi iki yüz değil. yüz kiloluk bir ee, ne bileyim ne diyelim ona. Hadi kampa gidiyorsunuz. Malınız, mülkünüz, yükünüz, tüpünüz, şu var bu var. Dimdik yattığınızda size karşı koyabiliyor o ağırlık. Ama sizinle beraber yattığında sürüş rahatlığı veriyor.
Şu anda vizörüm komple açık. Hiç ama hiç rüzgar almıyorum. Çünkü scooter'ın önüne set çekilmiş. <laughs> Ön cam değil. Çok beğendim. Böylelikle kornasını da duymuş olduk. İleride stada varmadan bir sol yaparız. Şehir içi sürüşünü de gösterdikten sonra arkadan metro geliyor. Gelmeseydi burada gösterirdim size. Şu rayların üzerinde iki tekerde geçerken bir korkumuz oluyor ya. Bunda öyle bir korkunuz olmasın. Tabii siz yine girmeyin, girersiniz dikkatli girin, o ayrı da. Arka iki teker olması yol tutuşu olarak size çok güzel bir artı sunuyor. Sıfır rüzgar. Belki ufak bir ayak uzatma isteyebilirdik. Kurye odaklı düşünüyorum şimdi. Bu arada U S B şarjı var. Kapalı göz. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi kurye dedim ya. Hani onlar gün boyu adamlar navigasyon açıyor. Şarjı bir saatte bitiyor. Şarj imkanı var bu arada. Onu da söyleyelim. Böyle atik yüz yirmi beş ler içinde o ne yürüdü falan değil. Zaten öyle değil. Üç tekeri yürütüyorsunuz. Öyle bir şey bekleyemezsiniz. Ama şöyle aradan geçmek istersem geçer miyim? Hemen deniyorum. Vallahi geçermişim ha. Normal bir yüz yirmi beşten çok azıcık işte sağdan iki üç parmak, soldan iki üç parmak geniş. O da arkaların iki teker olmasından dolayı. Bu alındığında biraz pahalıya alınmış. Global fiyatı da yedi bin dolar mı? sekiz bin küsür dolar mı? Öyle bir şey. Baktığınız zaman pahalı gibi. Ama şöyle düşünün. E, mesela Avrupa'nın sekiz birimi aldığını düşün. Hadi onu da geçtim. Şimdi birincisi Çinli veya alternatif diye nitelendirilen bir marka almıyorsunuz. Piaggio alıyorsunuz. Parçaları Vespa'dır bilmem nedir. Uyumlu. Türkiye'ye bir daha gelir mi bilmiyorum onu tabi de. Biz şuradan sola dönelim ya. Daha da ileri stada kadar gitmeye gerek yok. He, ne diyordum? Şimdi park imkanı var. El freni var yani. E, dengede durabiliyor kendiliğinden. Bunu satın alıyorsunuz. üç teker var. Yola tutunuş kolaylığı veriyor. Michelin City Grip'lerle geliyor. Bunu satın alıyorsunuz.
Ee, mekanik sorun olarak sorunsuzluk satın alıyorsunuz. Sadece bir beyinde problem olmuş dediğim gibi videonun başında. Onu da anında stoktan çıkarıp Vespa beyniyle birebir uyumluymuş zaten, aynıymış. Parça durumunda problem yaşamamış. Sordum, sen sekiz bin küsürde bu değil mi? Evet, sekiz bin sekiz yüzde. Abi dedi, sekiz bindir bende, bende de hiçbir problem yaşamadım bakım hariç dedi. Bir kere beyin ihtiyacım oldu. Onu da anında karşıladılar dedi. Şimdi bu paraya başka ne alıyorsunuz? iki yüz altmış kiloluk bir taşıma kapasitesi alıyorsunuz. Totalde ön, öndeki sehpa, farın oradaki çok sağlam, ona baktım. Oraya işte oltanızı, kamp sandalyenizi falan sararsınız. Totalde iki yüz altmış kilodan bahsediyoruz arkadaşlar. İşte bir orta sınıf enduro falan herhalde o kadardır yani. Çeyrek tonu şu yüz yirmi beşe yükleyip yolunuza gidebiliyorsunuz. Çeyrek tonluk yükleme kapasiteniz var. Ve yüklediğinizde şeyden korkmanıza gerek yok. Acaba aşağısı eğilecek mi, o olacak mı? Piaggio arkadaş. Piaggio yani bu evlatlık olur. Çocuklarınıza da miras kalır. Gerçekten İtalyanlar da öyle scooter yapar. Belki A B S olmasını isteyebilirdik. Hani bu kadar fiyat, bu kadar donanım. Ama işte kombine fren sistemi de dediğim gibi üç tekerle birleşince pişman etmiyor. Veya durar, dururken, durarken <laughs> diyorum. Dururken zaten çok yüksek hızlara çıkmadığınız için böyle şehir içinde falan yani altmış yetmiş kilometre hızda bile zaten sizi çok çok rahat bir şekilde durduruyor. Bunun da fabrika verisi son hız seksen mi seksen beş mi ne? E yeter. Ne olacak bunda? yüz yirmi yüz otuz basacak halin yok. Paket atıyorsun. Güvenli de olmaz. Kendi senaryosunun dışına çıkar zaten o hızlar. Elcikler güzel. Böyle ilk kışın yağmurdan çamurdan sizi korur. Yani başka ne anlatabilirim hissiyat olarak? Gerçekten beğendim. Ve gerçekten Türkiye'de satılmadığına, eee, benimsenmediğine üzüldüm. Tabii bunda bütçe, ekonomik şartlar vesaire de var. Ama yani şunu da söyleyelim. Nice saçma fiyatlı markalar var. Onlar satıyor. Bu garip bir şekilde acaba diyorum pazarlama kurbanı mı oldu? Pazarlanamadı mı acaba? Özellikle Activa S'in, Space'inin piyasadan çekildikten, üretimden kalktıktan sonra oluşan boşlukta biliyorsunuz piyasa Mati yüz yirmi beşe bölündü. Biraz da X-Pro'ya bölündü. Ne yaptıysa kolay kolay bir, eee, düzen tutmadı ticari scooter olayı. Önü boş anlamında söylüyorum. P C X'i bir kenara koyarak. Sanki orada bu boşluğu doldurabilirdi. Orada bir yazık olmuş gibi geliyor.
Azıcık bir uzatalım bakalım. altmış. Son gazdayım. Önümdeki korkuttuğu için gazdan çektim. yetmiş seksen, e tamam. Bakın köprünün birleşim yerlerinden geçerken böyle bir aşağıda biri yukarıda olur ve zıplarsın ya böyle. Arkadaki bağımsız amortisörler, süspansiyon sistemi bunu çok güzel tolere ediyor. Böyle aradan dereden girerken de bakın öndeki de bir Vespa. Aynı ekosistemin ürünleri, aynı familyadanlar. İç aksamları çok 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 büyük oranda aynı. Evet, başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Videoyu çok da uzatmayayım. Trafiğe girmeye başladım artık. Ben Motosiklet Vizyonu'ndan Çağrıcan. Bugünkü konuğumuz Piaggio Mymoover'da arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videodan çıkmadan önce abone ol, bilmem ne, o tuşlara basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.